Selam millet. Bugün belki de insanlık tarihinin en korkutucu, en merak edilen sorusuna cevap arıyoruz. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? Evet, yanlış duymadınız. Hani hep haberlerde duyduğumuz, belgesellerde gördüğümüz o koca savaşlar var ya. Peki acaba yenisi kapıda mı? Gelin birlikte derinlemesine bakalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Savaşın gölgesi düşünün. Bir sabah uyandınız, telefonunuzu açtınız ve manşet şu: A B D ile Çin arasında çatışma başladı ya da Rusya NATO'ya saldırdı. O an ne olurdu? Hayatımız nasıl değişirdi? İşte bu video tam da bu ihtimali masaya yatırıyor. Şunu kabul edelim, insanlık var olduğundan beri kavga ediyor. Taş devrinde sopalarla başlayan mücadele bugün nükleer bombalara kadar geldi. Ve biz hala barış mı, savaş mı sorusunun arasında gidip geliyoruz. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları. Şimdi dostlar, tarihe bir göz atalım. bin dokuz yüz on dörtte bir suikast oluyor. Bir adam Avusturya Macaristan veliahtını vuruyor. Herkes, e bir kişi öldü, ne olabilir ki, diyor. Ama ne oluyor? Birinci Dünya Savaşı patlıyor. yirmi milyon insan ölüyor. Sadece bir kurşun koskoca dünyayı ateşe atıyor. Sonra bin dokuz yüz otuz dokuz geliyor. Hitler sahneye çıkıyor. Almanya'yı eski gücüne kavuşturacağım diyor. Polonya'ya giriyor ve hop, İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Bu sefer yetmiş milyondan fazla insan ölüyor ve tarihte ilk defa nükleer bomba kullanılıyor. Hiroşima ve Nagasaki, insanlık ilk defa kendi yok oluşunu bu kadar yakından hissediyor. Ve şimdi soru şu: biz gerçekten tarihten ders aldık mı? Yoksa aynı hatayı üçüncü kez mi yapacağız? Günümüzdeki gerilim noktaları arkadaşlar. Dünyada şu an öyle barış güllük gülistanlık bir durum yok. Aksine kıvılcım çıkmaya hazır onlarca kriz var. Rusya, Ukrayna Savaşı. iki bin yirmi ikide Rusya, Ukrayna'ya saldırdı. Hala devam ediyor. Putin nükleer tehdidi masaya koyuyor. NATO Ukrayna'yı destekliyor. Küçük bir yanlış adımda üçüncü Dünya Savaşı başladı manşetini görebiliriz. A B D, Çin, Tayvan gerilimi. Çin diyor ki, Tayvan benim. A B D diyor ki, hayır, Tayvan bağımsız. Şimdi düşünün, dünyanın iki en büyük gücü kafa kafaya geliyor. Ekonomi çöker, ticaret biter. Dünya ateşe döner. Orta Doğu, İsrail-Filistin çatışması, İran'ın nükleer programı, Suriye krizi, Buradan çıkacak bir savaş domino etkisiyle tüm dünyaya yayılabilir. Son zamanlarda dünyanın en çok konuştuğu krizlerden biri de İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları. Binlerce sivil hayatını kaybetti, milyonlarca insan yerinden edildi. Tüm dünya bu olayları izlerken İsrail'in arkasındaki en büyük gücün Amerika Birleşik Devletleri olduğu açıkça görülüyor. A B D, askeri yardımlar, gelişmiş silah sistemleri ve diplomatik korumayla İsrail'i destekliyor. Birleşmiş Milletler'de defalarca ateşkes çağrısı yapıldı ama A B D İsrail'i korumak için birçok kararı veto etti. Bu durum sadece Orta Doğu'da değil, tüm dünyada büyük bir öfkeye neden oldu. Çünkü insanlar şunu görüyor. Eğer A B D desteğini çekerse İsrail bu kadar agresif hareket edemezdi. Bu kriz bölgesel bir çatışmadan çıkıp küresel bir savaşa dönüşme potansiyeli taşıyor. Çünkü İran açıkça İsrail'e karşı tehditler savuruyor. Lübnan'daki Hizbullah hareketi, Suriye'deki çatışmalar ve Yemen'deki gruplar da işin içine girerse, bu sadece bir İsrail-Filistin sorunu olmaktan çıkar. A B D, İsrail'in yanında yer alırken Rusya ve Çin gibi ülkeler de karşı tarafta dengeyi kurmaya çalışabilir. İşte bu, Üçüncü Dünya Savaşı senaryosuna en yakın ihtimallerden biri. Yani arkadaşlar, şu an dünya bir barut fıçısı. Sadece kıvılcım bekliyor. Nükleer kabus. Evet, en korkutucu kısma geldik. Şu an dünyada on üç binin üzerinde nükleer bomba var. Ve şunu bilin, bunların sadece birkaçı kullanılsa bile gezegenimiz yaşanmaz hale gelir. Bilim insanları diyor ki, yüz nükleer bomba patlarsa güneş ışığı dünyaya ulaşamaz, tarım biter, açlık başlar, insanlık çöker. Yani üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa belki de insanlığın son savaşı olacak. Bu yüzden bazı uzmanlar üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa dördüncüsü olmayacak diyor. Çünkü ortada insan kalmayacak. Şimdi gelelim asıl meseleye. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? Üç senaryo var. Kötü senaryo evet çıkacak. Rusya, NATO, A B D, Çin ya da Orta Doğu'dan başlayacak bir kıvılcım büyüyecek. Nükleer silahlar devreye girecek. Sonuç, insanlık felaketi. Orta senaryo, Dünya Savaşı çıkmaz ama bölgesel savaşlar artar. Ekonomi çöker, enerji fiyatları fırlar, gıda krizi büyür. Yani savaş cephede değil ama soframızda hissedilir. İyi senaryo, insanlık ders alır. Liderler masaya oturur. Diplomasi kazanır. Savaş yerine siber saldırılar, ekonomik rekabet, teknoloji yarışlarıyla mücadele devam eder. Yani klasik anlamda dünya savaşı değil ama yeni nesil savaş yaşarız. Kapanış. Barış mı? Yok oluş mu?
Peki dostlar, soru şu. Sizce biz hangi yolu seçeceğiz? İnsanlık tarihten ders alıp barışı mı savunacak yoksa yine aynı hatayı yapıp dünyayı ateşe mi atacak? Benim umudum barıştan yana. Çünkü bugünün savaşında sadece askerler değil, hepimiz kaybederiz. Ekonomi çöker, internet gider, marketler boşalır. Yani kimse kazanan olmaz. O yüzden yorumlarda sizden şunu duymak istiyorum. Sizce üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı? Yoksa bu sadece büyük güçlerin gözdağı mı? Unutmayın, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bu tarz konuları birlikte konuşmaya devam ederiz. Çünkü bu sadece bir video değil, hepimizin geleceği.